Arkadaşlar, nasıl ki klasik tarafta, yani diğer kanalımızda traderların yaptığı genel hatalardan bahsediyorsak, bu kanalımızda da, yani ben bu işi daha derinlemesine yapmak istiyorum diyen akıllı para trader'ı olmak isteyen arkadaşlarımızın da genel hatlarıyla düştüğü bazı hatalar elbette olacak. Bu videoda bu hataların bir tanesi ki en önemlisinden bahsedeceğim. Aynı zamanda I C T oynatma listemizin iki video öncesinde öğrendiğimiz midpoint decidedly weak veya price delivery continuum dediğimiz yapıları ve daha öncesinde consequent encroachment yapılarını çok daha güçlü bir şekilde kullanabilmek için ve yine bu kanalda fiyat aksiyonu oynatma listesini takip eden arkadaşlarımızın da özellikle market structure shift'ler oluşurkenki displacement hareketlerinin içerisinde aradıkları sell side, buy side'lar veya fair value gap'lerle oluşturacakları entry modellerini çok daha güçlendirebilmek için kesinlikle bilmesi gereken bir konudur. O yüzden sizlerden ricam, özellikle bu videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Sıkılıyorsanız hızlandırın, bir şey yapın ama videonun sonunu getirin çünkü hepsini örnekleyeceğim. Şimdi biz daha öncesinde uzun iğnelerden bahsettik. İki video önce Turtle Soup'tan bir önceki videodan bahsediyorum ve kendisinden önce sonra bariz uzun iğneleri inceleyin. Bu iğnelerin midpointleri, yani orta noktaları bizim için önemli olacak. Buradaki hareketlere göre biz decidedly weak, yani güçsüz yaklaşım veya price delivery continuum, yani devam edecek mi fiyat oradan tepki alacak mı ya da consequent encroachment'ta kurumsal sponsorluk geliyor mu? Bunları incelemiştik. O zaman uzun iğneli mumları bir gözlemleyip bakalım bu öğreneceğimiz yapıyı nasıl kontrol edebiliyoruz. Ben şimdi bir tane indikatör açtım. Videoda oyalanmayayım, uzun iğneleri bana hızlı bir şekilde göstersin diye. Fakat e, hatalar yapan bir indikatör. Zaten kendimiz bu uzun iğneleri belirleyeceğiz. O yüzden indikatörün ismini vermeme gerek yok, hata yaptırabilir. Arkadaşlar, mesela burada uzunca bir iğnemiz var ki bunu o videoda da galiba örneklemiştik. Bu uzun iğne oluştuktan sonra Huddleston bunun dip tepesine, iğneyi kastediyorum tabii ki, bir fibo, bir gan kutusu ya da bir dikdörtgen, yeter ki ortasını görebilelim kısaca. Atıp buralar sanki bir dengesizlik noktası, sanki bir gap noktasıymış gibi yaklaşıp bu orta kısma, yani tam midpoint'ine fiyat hareketi geldiğinde nasıl davranıyor diye inceleme yapıyor demiştik. Fakat bu çok sonrasında oluşacak bir fiyat hareketi için geçerli değildi. Çünkü burada yine Huddleston'ın ağzından bu tür dengesizlik noktaları, bu tür gap noktaları veya işte midpoint noktalar bu F V G'ler için de geçerli olacak. Çok sonrasında temas edildiğinde hikaye, yapı değişiyor der ve bu tamamen güçsüzleşir veya masadan kalkar şeklinde yorumlar. O yüzden ben bunu çizdiğimde bu kadar sonraki bir fiyat hareketini incelemiyorum. Sildim burayı. Şimdi gelelim detaylarına ineceğiz. Mesela burada uzunca bir iğnem var. Yine çizdim. Tabii ki gövde güçsüz kalsa çok daha işime gelecekti. Çünkü kurumsal itkiyi, burada yukarı yönlü olduğu için itki, itkiyi daha iyi anlayabilecektim. Ama yine de uzun, kendisinden önce veya sonrasında yapmadığı bir iğne hareketini gözlemlediğim için burayı da çiziyorum. Bakın şimdi bu orta noktayı çizdiğimde fiyat daha sonrasında buraya geldi. Peki ben bu kadar bir mesafeyi kabul edecek miyim? Şimdi burada ezber bir yöntem yok. Yani on mum içinde gelecek, yirmi mum veya işte bilmem kaç seans içinde gelecek gibi bir durum söz konusu değil. İncelemeyi tamamen şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar bu üç dalga, yani bir ila üç dalga içerisinde gerçekleşiyorsa güçlü bir midpoint noktasıdır. Bunu unutmuyoruz. bir ila üç. Daha sonrasında tabii ki dört ila altı dalgalar da ince, inceleniyor. Orta güçlü, güçsüz arasında kalıyor. Ötesi zaten tamamen güçsüz midpointler olarak geçecek. Şimdi benim bu dalgaları incelerken bakacağım şey ne? Arkadaşlar burada structural leg dediğimiz bir yapı var. Yani yapısal bacak diye geçiyor. Yani her bir dip tepeyi kabul etmek değil bu. Nedir? Aslında structural leg segmentasyon deniliyor buna. Yapısal bacağın aynı institutional hunting'in içerisinde mi, yani kurumsal avın içerisinde mi geçiyor diye bakıyor. Bakın fiyat buradaki uzun iğneyi oluşturmadan önce aşağı yönlü bir hareket yaparken burada aşağıda bir açılışla birlikte baskı yine short yönlü geliyor ve ardından itkiyle birlikte uzun bir iğne ve fiyat yukarıda kapatarak burada bir dakikalıkta internal'da market structure shift'ler yapıyor ve güçlü gövdeyle yukarı yönlü bir displacement hareketi gerçekleştiriyor. Şimdi biz o zaman şunu söyleyebiliriz. Yapısal bacakları ararken her şeyden önce displacement hareketleri var mı diye bakacağız. Yani bu tarz daha öncesinden güçlü ve gerçekten yapıyı internal'da dönüştürmek isteyen, e, bir amaca hizmet eden bacaklar diye geçiyor bunlar. Bu bacak, yani buradaki itki hareketi komple bir bacak olarak sayılabiliyor arkadaşlar. Mesela burayı bir saydım. Yani şu iğneyi çizdikten sonra bir saydım. Daha sonrasında şu içerideki internal hareketi mesela saymıyorum. Neden? Çünkü herhangi bir şeye hizmet etmiyor. Benim institutional hunting konumu baz aldığımda e, ve burayı ikinci bir bacak olarak isimlendirmemin bir anlamı kalmıyor. Fakat ardından gelen bu bacağı sayabiliyoruz. E hocam bu da internal'da yine güçsüz, ne anlamı var? Displacement yok. Evet, şimdi gelelim ikinci konuya. Arkadaşlar bacaklar oluşurken önemli bir likidite noktası temizleniyor mu diye bakıyoruz. Bakın bu elzem. Şimdi biz normalde bu oynatma listesinde yaklaşımlarda judas swing arıyorduk. Burada Judas Swing'im aşağıda geldi. Uzunca bir iğneyle London Kill Zone'da geldi ve Asya'nın e, swing low'unu sweepledi. Ve ardından yukarı yönlü hareket yaptı. Şimdi biz zaten judas swing, yani bu konudan bağımsız incelesek diyeceğiz ki aşağıdaki swing low Asya'da alındığı için şimdi swing high noktası hedefleniyor. Ve zaten ardından fiyat swing high'a gidiyor.
Peki buradaki hareket neden sayılıyor? Çünkü hem Asya'nın tepesi hem London Killzone'un haliyle tepesi güzel bir sweep'le, uzun bir iğneyle alınıyor arkadaşlar. Yani burayı çizmemiş mesela indikatör, bu da çizilecek bir nokta. Yani bu bacakta sayılır. O zaman ikinci koşulumuz, önemli likidite noktaları sweepleniyorsa bu da bir bacaktır. Bir itki bacağı burada, ikincisi burada. Geçmişteki iki seansında swing high noktalarını tertemiz etti ve fiyat aşağı yönlü sert bir şekilde kaçmış bulundu. Şimdi bunu gözlemlediğimde bakın hocam bu orta noktayı çizdim, bir ila üç bacak diyordum. Bak burada hemen ardında fiyat orta noktaya kadar geliyor. Mesela bunu kendi başına inceleyebilirsin. Ben şimdi üçüncü bacağı da gözlemleyeceğim. Şuradaki geniş gap noktası, geniş iğnenin mid point'i için, ama buradaki uzun iğneyi çizdikten sonra fiyatın e, decidedly weak dediğimiz, yani tam orta noktaya dahi gelemeden terse dönüşlerini küçük periyotta arayıp aşağı yönlü pozisyonlara e, şans verebilirsin. Şimdi gelelim biz genel olarak şu noktaya. Bu nokta bir, iki bacak ve ardından aşağı yönlü yine internal'da market structure shift'in gerçekleştiği ve aşağı yönlü sert bir kaçışın gerçekleştiği bacak olduğu için burayı da üçüncü bacak sayabiliyorum. Zaten uzun bir iğne ile tamamlanıyor. O zaman ne oldu? bir burası, iki burası, üç aşağı yönlü. Üçüncü bacakta benim çizdiğim midpoint'e gelen bir fiyat hareketi var. İşte ben burayı değerlendirebilirim. Şimdi burada fiyat teslimatı gerçekleşiyor. Orta noktanın biraz altına sarkıyor. bir dakika periyotta bu noktada tabii ki diğer öğrendiğimiz yapılar da işin içerisindeyse kullanabilirim. Çünkü burası New York'la London'ın overlap yaptığı saat. Arkada çizimimiz var bakın açık sarı renkte, krem renginde. Burayı incelerim ve geri dönüşlerde entry şansları bulabilirim. Zaten fiyat buradan sonra bakın sert bir şekilde yukarı gidiyor. Artık buradaki T P noktamı tabii ki içerideki bir dengesizlik, bir likidite alınacaksa orayı hedefleyerek yaparım. Çünkü kalkıp da Asya'nın tepesini hedeflemem anlamlı değil. Niye? Asya'nın tepesi şu iğnede alındı zaten. Artık geçerli bir hedef değil. O zaman ben buradan bir pozisyon şansı yakalayacaksam da içeride bir likidite noktası veya bir dakikada bir de güçlü bir F V G, bir dengesizlik noktası hedeflenebilir veya bir mitige durumu varsa internal'da kaymış order block'a kadar da T P'ler aranabilir. O zaman ne oldu? Benim buraya çizdiğim midpoint aslında üç bacak içerisinde geldi ve temas edildiği için güçlü bir noktaya dönüştü ve ben bu pozisyonu değerlendirebildim. Burası değerlendirilecek bir nokta oldu. Şimdi gelelim, devam ediyorum. O araları incelemiyorum. Çünkü güzel ve e, diplerde, tepelerde oluşan uzun iğneler gerekiyor. Fiyat hareketini inceleyip buna bakacağım. Yani aralarda değil. E hocam burada sen bunun dip tepe olduğunu bilemeyeceksin ki. Evet ama zaten sen bundan beş altı mum önce pozisyonunu almışsın ve bu seansın hikayesini tamamlamışsın. Kalkıp da burada artık tekrar Ben bu pozisyonu devam ettireceğim demenin bir mantığı yok. Ha, başka yapıları inceleyerek tabii ki pozisyon şansları arayabilirsin. Ama buradaki iğneyi ben incelemiyorum. Çünkü zaten pozisyonumuzu almış olduk orada. Yani oradaki uzun iğnenin midpoint'i incelendi. İlerliyorum şöyle. Mesela burada da bakın uzun bir iğne var. Yine gövde bir tık daha kısa olsaydı iyi olacaktı. Hemen ardından gövdeyle bir açılış gerçekleşiyor ve daha orta noktasına yaklaşamadan fiyat yukarı gidiyor. Burası zaten hiç daha bir bacak oluşmadan bir temas olduğu için değerlendirilebilir bir nokta ama decidedly weak noktalarını biz çok güzel değerlendiremeyeceğiz. Niye? Çünkü güçsüz bir nokta kaldı e, açılışta ve fiyat orta noktaya dahi gelmedi. Evet, internal'da market structure shift'ler varsa yine pozisyonlar alınabilir. Ancak dikkat etmek gerekiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle ileri yönlü. Cuma'dan pazartesiye atlayan bir yapımız var. Ne diyorduk buraya? New Week Opening Gap, yani N W O C yapıları diyorduk. N W O C yapıları çiziliyordu. Ardından gelen tepe diplere ne diyorduk? Initial sell side, initial buy side diyorduk. Bunları unutmuyoruz. Bunlar bizim için önemli. Mesela burada var bakın uzunca bir iğnem. Güzel de bir iğne. Hemen ardından bir decidedly weak noktası. Bu iğne ile birlikte bu arada Asya'nın tepesi kaliteli bir şekilde manipülasyona uğramış. Ardından ben Asya'nın dibini hedefleyeceğim. Zaten Judas Swing'in mantığı bu. Yani şu konuyu öğrenmesek de bu şekilde işlem arayışlarına gireceğiz. Peki. Fiyat daha sonrasında buraya geldiğinde bakalım kaç bacak gerçekleşiyor. Şimdi birincisi buradan sonra aşağı yönlü bir hareket var. Ve Asya'daki yukarı yönlü hareket internal'da market structure shift'e uğruyor. Yani aşağı yönlü dipler yapmaya başlıyor. Bir dakikaya inseniz burada gözlemleyeceksiniz. Muhtemelen en son e, nizami dip burası, tepe burası ve ardından şu diple birlikte küçük yapılarda yakında market structure shift. Burası bir bacak olarak kabul edilebiliyor. Şimdi burası bir bacak olarak kabul edilebiliyor mu? Kontrol edelim. Yine bakın bir dakikaya inmesek bile aslında birde üçte daha iyi gözükecektir. Dip tepeler burada da düşerek ilerliyor. Swing failure pattern var ve şu kaçışla birlikte üçlü mumla birlikteki arasında B I S I noktası da var. Buy side imbalance, sell side inefficiency. Yukarı yönlü bir kaçış ve fiyat iğnelerle birlikte bir önceki çizdiğimiz tepeyi sweepliyor. Burası da bir bacaktır. Yani ikinci bacak olarak kabul edilebilir. O halde bu oluştuktan sonra bir ve iki, ikinci bacakta yani bir ila üç arasında geldiği için ben bu orta noktayı da değerlendiriyorum. Şimdi bu orta nokta tabii ki ihlal ediliyor. Continuum yani devamlılık var. Güçlü devamlılık var. Ardından fiyat bu iğneyi de bıraktıktan sonra ben internal'da market structure shift'ler aramaya başlayacağım. Fakat zaten aşağı yönlü bir M S S oluşmadan tekrar yukarı gidiyor ve bu iğneyi de sweepliyor. Yani artık şuradaki midpoint'im bir işe yaramadı. Bu iğne tamamen temizlendi. Şimdi geldim bunun için ikinci bacak olan bu bacaktaki iğneyi çizdim. Burada sweeplendi. İşte buradan itibaren yine London'la New York'un overlap yaptığı bu noktada ben M S S'ler arayabilirim. Bir dakika periyotta aşağı yönlü pozisyonlar için güzel bir noktadır ve Asya'nın dibi hala alınmadığından burayı hedefleyebilirim. Tabii ki biz burada initial'ları çizmedik. Short term likiditeleri çizmiyoruz. Yani konu onlar olmadığı için detaylı tahta okumada inceleyeceğiz bunları. Hatta bu noktalara tekrar değiniriz. Ama e, en özetinde Asya'nın dibi şurada bir dakikada internal dönüşümlerde hedeflenir ve ardından da bakıyoruz buranın dibi bir sonraki Asya'da alınmış bulunuyor. Güzel bir pozisyon şansı bizlere oluşturuyor. Bir dakika için çok uzun bir işlem ama güzel de bir kar marjı yakalatıyor. Eğer ki oralarda M S S dönüşleri, mesela diyelim ki şuralarda bir yerde yakalayabildik. Nereden baksak şu dibe kadar yüzde üçlük bir dakika periyotta güzel bir şans yakalamış olduk. Tekrar iğnelere bakıyorum. Bakın burada uzun bir iğnem var. Küçük bir gövde. Bu tam istediğim tarzda zaten. Ve ardından daha ilk bacak içerisinde zaten orta noktaya bir temas. Bu orta noktaya gelindiği anda yine internal'a iniyorum. Pozisyon şanslarını arıyorum. Internal'da M S S oluşmuyor muhtemelen çünkü daha aşağıda bir iğne var. Burası da sweepleniyor ve buradan itibaren güzel bir nokta yakalayabilirsem bu pozisyonu değerlendiriyorum. Devam edelim bakalım güzel bir iğnemiz var mı? Mesela burada yine çok beğendiğim tarzda bir iğne çizdim. Bakın şimdi ilk bacak burası kabul edilebilir. Neden? Çünkü London'da aşağı yönlü, yani bir dakika insan şurada dip tepeler düşerek ilerliyor ve uzun bir iğneyle tamamlıyor. Ve ardından bir dakikada veya üç dakikada market structure shift şu bacakla geliyor. Yani daha yukarıda bir tepe yapıyor. Halbuki en son tepe burasıydı. O zaman burası bir bacaktır. Bu bacaktan sonra gelen temas bir ile üç arasında olduğu için kabul edilir. Ama orta noktaya uzak olduğun için market structure shift'ler burada sana izin verirse şu pozisyonu en azından yakalayabilirsin. Ancak yakalayamazsan da e, en azından a, bu orta noktam decidedly weak yapısıyla, yani güçsüz bir yapıyla dönüş sağladı. Algoritmik hedef şu an için yukarı yönlü diyebiliyorsun. Bir dakikada burada yaklaşık olarak otuz tane falan e, mum gözlemleyeceksin. Ona göre pozisyon şansları arayacaksın. Ama mesela burada hiç temas olmasaydı tabi buradakini incelemek istemeyecektim. Çok uzak kaldığı için bacakları saysam benim için geçerli olmayacak. Şöyle ilerleyelim, kontrol edelim. Yine yeni hafta açılış gap'im var. Burada da yine ekstra analizler yapıyorduk. Güzel bir iğnem var. Bakalım bu iğne daha sonrasında temasa gelmiş mi? Şöyle orta nokta için inceliyorum. Bakın çok sonra gelmiş. Yani bunu incelemiyoruz artık. Yani şuraya bir dikdörtgen atsam burada bir temas artık geçerli değil arkadaşlar. Her ne kadar çalışmış olsa da aşağı yönlü e, geçerli değildir. Çünkü arada bir sürü hikaye yatıyor. Bacakları saysan çok fazla bacak var burada. Peki biz bunu gördük. Şimdi uzun iğnelere bakıyoruz. Şöyle bakalım, güzel varsa bir tane daha örnekleyebilirim. Uzun iğnelere bakıyoruz. Diyoruz ki e, bir üç bacak içerisinde gerçekleşmeli. Mesela burada güzel bir e, beğendiğim bir yapı var.
Tam da orta noktasına çok yakın bir yerden e, tepki almış. İlk M S S, belki de internal'da M S S noktasında direkt zaten temas gerçekleşiyor. Çok yakın değerlendirilebilir bir nokta. Bunu öğrendik. Bu bizim I C T oynatma listesindeki trader arkadaşlarımız için çok önemliyken ne demiştik videonun başında? Fiyat aksiyonu kullanan, market structure shift'ten sonra gelen displacement'taki F V G'leri kullanan arkadaşlar için de önemli demiştik. Bunu neden söylüyorum? Şöyle bütün indikatörleri bir gizleyelim. Arkadaşlar şimdi normal fiyat aksiyonu incelerken bir yapı arıyorsunuz. Dip tepeler yükseliyor mu diye bakıyorsunuz. Bir noktada bu dip tepelerin kırılımını bekliyorsunuz. Bu kırılım özellikle displacement hareketiyle, yani sert bir kaçış, fiyatın burayı terk ettiğini, hızlı bir şekilde uzaklaştığını görmek istediğiniz bir nokta olmalı. Bu olduğunda diyorsunuz ki son nizami dibim, burada aşağı yönlü bir örnek vermiş olduk. Son nizami dibim kırıldı ve daha aşağıda bir dip yaptı. Market structure shift diyorsunuz. Şimdi burada displacement hareketi olduğu için zaten buradaki liquidity void'leri inceliyorsunuz. Liquidity void içerisinde bir S I B I aşağı yönlü olduğu için satış yönlü dengesizlik var mı diye bakıyorsunuz. Ve burayı buluyorsanız diyorsunuz ki evet, burası benim için bir F V G noktası. Tamamen farazi konuşuyorum. Şimdi bu F V G noktası oluştuktan sonra bizim entry modellerimizden birisi F V G. İkincisi bu örnek için order block. Üçüncüsü e, daha e, riskli bir trade disipliniyle breaker block. Bu mitige yapısı olsaydı mitigation block olacaktı vesaire. Mitige yapısı olsaydı order block mitigeye kayacaktı vesaire. Entry modelleri ama en güçlüsü adil değer boşluğuydu benim için. Şimdi biz hani bunu incelerken bazen şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Ya hocam her şey uyumlu. Displacement'ı buldum. Market structure shift bacağı oluştu. Bu liquidity void var, içerisinde S I B I var, F V G gerçekten güçlü. Ama fiyat buraya geldiğinde benim istediğim hareketi yapmadı dediğimiz yerler aslında bizim yine bir üç bacak kuralını atladığımız noktalar. Değerlendirilebilir mi? Elbette ama güçsüzleşir. Yani burada hareketler yapar, uzaklaşır, bir şey yapar. Daha sonrasında geldiğinde bu güçsüzdür. O yüzden benim buradaki amacım da yine gelince bu, bu fiyat hareketi fair value gap, yani buradaki yapının adil değer boşluğunu doldurmak istediği zaman geldiğinde benim bir üç bacağı incelemem gerekiyor. Bu bir üç bacak arası yine displacement'la yine güzel bir likidite sweepleniyor mu? Bunlar kontrol ediliyor. Yine internal'da market structure shift'ler oluşturuyor mu? Kontrol ediliyor. E, kayda değer yapılar olduğu gözlemleniyor. Diyorsun ki evet, iki bacak sonra ya da üçüncü bacakta geldi diyorsun ve o zaman pozisyon aldığında senin adil değer boşluğun güçlü oluyor. Eğer ki çok sonrasında geliyorsa, yani oyalandı, yeni yapılar yaptı, buradaki likiditeleri temizledikten sonra geldiyse bu artık geçerli bir yapı olmuyor. Aşırı güçsüz bir yapı oluyor ve sen buradaki F V G'lerin genelde inverse edildiğini veya işte ihlal edildiğini, hiçbir işe yaramadığını gözlemleyebiliyorsun. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. bir üç bacak, özellikle yapısal bacak entegrasyonu dediğimiz aynı kurumsal avın içerisinde bulunan Displacement içeren, az önce söylediğimiz gibi güzel bir likiditeyi sweepleyen, internal'da shift yapan bacaklar bizim için geçerlidir ama her dip tepeyi kabul etmiyoruz. Çünkü sen inersen küçük periyoda burada bir sürü bacak sayabilirsin. E, dersin ki bu dokuzuncu bacakta geldi. O geçerli değil. Structural leg dediğimiz yapılar geçerlidir arkadaşlar. Umarım sonuna kadar kalmışsınızdır. Bununla ilgili tahta okuma da yapacağım. Bu çok önemli. Neyi kullanıyorsan kullan akıllı parada bu çok güçlü bir yaklaşım şeklidir. Elini kesinlikle kuvvetlendirir. Bunu bilmeden arayacağın entry modelleri her zaman çok daha güçsüz ve stopa yatkın entry modelleri olacaktır. Çünkü arada kurumsal hikayeler değiştikten sonra senin dengesizlik noktan, imbalance'ların yani C B B C'lerin, satış yönlü dengesizliklerin, alış yönlü dengesizliklerin, adil değer boşlukların, gap noktaların anlamını yitiriyor. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yine çarşamba günü fiyat aksiyonu oynatma listemizden devam edeceğiz. Umarım da güzel anlatabilmişimdir. Çünkü çok önem verdiğim bir konudur. Akıllı para trader'ın da bilmesi gereken bir konudur. Sağlam bir yapıdır. Bilmemiz lazım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenilerinizi, yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın.